2 yıl önce Bella Duygulu ile nikah masasına oturan şarkıcı Tayfun Duygulu ile eski eşi Beste Açar evli olduğu dönemde yazdığı şarkıyı seslendirmek için bir araya geldi. Şarkıcı, eşi Bella Duygulu'nun isteği üzerine eski eşiyle bir araya gelerek birlikte fotoğraf çektirmeyi de ihmal etmedi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Usta sanatçı Kayahan'ın kızı Beste Açar, 1996 yılında evlendiği ancak 1997 yılında boşandığı eski eşi şarkıcı Tayfun ile yıllar sonra yeniden buluştu. Tayfun Duygulu'nun yeni eşi Bella Duygulu'nun organize ettiği buluşmada eski eşler birlikte bir şarkı okuyacaklarının müjdesini verdi. Yıllar sonra bir araya gelen eski eşlere Duygulu'nun yeni eşi de eşlik etti. Birlikte kamera karşısına geçen üçlü poz vermeyi de ihmal etmedi. Eski eşiyle kamera karşısına geçen Beste Açar, sevgili Tayfun'un eşi Bella'nın aklına geldi, o bu enerjiyi açığa çıkardı. Ona tekrar teşekkür etmek istiyorum. Çok güzel bir şarkı olacak, ifadelerini kullandı. Beste Açar ile evli olduğu dönemde birlikte şarkı yazdıklarını söyleyen Tayfun Duygulu, eşim Bella bu şarkıyı Beste ile okumamı istedi. Bu bir müzik çalışması. Bella'nın yaptığı çok medeni bir davranış. Dünyamızda kaos varken güzelliklerin, güzel şeylerin ortaya çıkması gerekiyor. Biz Beste'yle o zamanlar gençtik ve her şeyi göz önünde yaşadık. Beste de ben de müziğin içine doğduk. Bu buluşma da müzikle alakalı olan bir şey, dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.